Sıfırdan Hesap Kasıyoruz serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle köy binasını sekizinci seviyeye basacağız diyecektim. Ama ben az önce zaten köy binasını sekizinci seviyeye bastım. Videoda maalesef mikrofonu açmayı unutmuşum. Mikrofonu açmayı unuttum. Videoyu ben yaklaşık on üç on dört dakika boyunca çektim. Ama işte en son kontrol ettiğimde videoyu mikrofonu açmayı unuttuğumu fark ettim. Köy binasını bastım. Laboratuvardan balonu bastım. Daha sonra hava patlatıcıyı bastım. İşte bir de ejderi açabilmek için kışlayı bastım arkadaşlar. Aslında bunları video halinde yapmıştım ama işte mikrofonu maalesef açmayı unutmuşuz. Ben de günü boş geçirmeyelim. En azından şu yıldız bonusunu değil de şuradaki turnuva savaşlarını yapalım istiyorum. Şimdi şuradan istek gönderelim. Hemen zaten diğer hesabım telefonumdan açık. Diğer hesabımdan hemen doldurdum. Bakalım nasıl köyler çıkıyor. Zaten şu bir tanesini aslında mikrofonu açmayı unuttum. Videoda denedik. Düzensiz bir e, şey çıkmıştı. Köy çıkmıştı. Bakalım belki bu sefer daha düzgün bir şey çıkar diyecektim ama yok. Çıkmıyor arkadaşlar. Yani benden de mesela yola çıkarak anlayabilirsiniz. Kimse düzen yapmıyor. Bir klanı bile yok. O zaman ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Hemen şuradaki hava savunmasını hızlıca devlet... Aa, klandan atılmış. O zaman şöyle kafalarına iki adet. Evet, bu kötü oldu. İşte bunu hesaba katmadık. Yani klandan atılabileceğini çok fazla hesaba katmadık ama büyücüler şimdi o klan kalesini temizleyecektir. Şifacının tekinde yine devlerin arkasına attım. Şuradan duvar kırıcıları da gönderdim. Devler okçu kulesini de aldıktan sonra oradan içeriye girecektir. Barbar kralımızı da atabiliriz. Klan kalesini de atmamıza bile gerek yok ama şuradan şuradan gönderelim. Odakları binicilere kaymışken topun arkasına da büyücüleri gönderdim. Okçuları da atayım şuradan. Büyücü kulesinin de o da biniciye kaydı, kaydığı anda arkasına büyücüyü attım. Sonradan büyücüme döndü aslında büyücü kulesi ama aldık. Yani zaten bu turnuvadan altıda altı yaparak çıkacağız.
İskelet bir mi oluyor burası? Ne oluyorsa artık. Doğru düzgün ganimet bile çıkmıyor. Tekrardan şu klan kalesini evet dolduramıyoruz. Tabii biz alıştık ana hesapta her iki dakikada bir klan kalesine ama olsun, bu şekilde de saldırsak çok bir problem olacağını düşünmüyorum. Bu sefer o hatayı yapmayacağız. Önce klan kalesinin kontrolünü sağlamamız lazım. Bir tane daha asker atalım. Evet, muhtemelen başka bir şey, başka bir şey çıkmayacak. Evet. Eskiden beri, eskiden çok sık kullanılan taktik, klan kalesini al bir köşeye çek. Orada büyücülerle işine bak klan kalesinin. Ama ben şimdi şöyle yapmak istiyorum. Kral atıp daha sonra etrafına büyücüler atacağım. Çünkü direkt büyücüleri atsam o minyon muhtemelen büyücülerime ufak da olsa hasar verecekti. Varsın hasarı kral yesin. Birazdan kralı zaten şu hava savunması indikten sonra şifacılarla tekrar destekleyeceğim. Evet, hava savunması indi. Uzak tarafta da var bir tane ama şöyle bir tanesini krala yardımcı olacak şekilde attım. Şu büyücü kulesi benim büyücülerime vurmuyorsa, vurmasaydı iyiydi. Şöyle devlere destek amaçlı bir de şu köşelerde var. Şu köşelere ben birer tane atayım. Sonra bunları beklemek gerçekten beni çok yoruyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de şuraya atalım. Bir tane de şuradaki büyü fabrikasına atalım. Tamam, zaten üç yıldız geldi. Sadece biraz zaman. Askerlerin kalan binaları bitirmesini bekleyeceğiz. Bir tane büyücümüz de dev bombaya gitti. Bakalım devler o duvarı ne kadar sürede açacak. Kralın da özelliğini kullanalım. Belki biraz hızlanmamıza yardımcı olur. Depolar kaldı. Klan kalesi kaldı. Devler belediye binasına gitti. yüzde doksan sekiz. Haydi. yüzde yüz. Evet. Video içerisindeki ikinci turnuva boyuncaki üçüncü üç yıldızımızı attık. Yıldız bonusu geldi. En azından yarınki videomuza ganimetimizi hazırladık. Yarısını hazırladık diyebilirim. Devam edelim bakalım. Son üç saldırımız. Evet, iskelet birmiş ligin adı. Ne yapabiliriz? Önce hava savunmasını alacağım ama yine şu klan kalesi kontrolü önemli. Ne çıktı? Ya aslında hiç uğraşmamıza bir tane daha, bir tane daha bir, bir şey daha çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Kafasına bir adet yıldırım attı mıydı klan kalesi diye bir şey kalmıyor. Şöyle uçtan uçtan gelelim bakalım. Arkasına şifacıları attım.
Barbar Kralı da gönderdim. Savunmalar düştükçe ordunun arkasından büyücüleri bırakacağım. Duvar kırıcıyı atmamı gerektirecek hiçbir yer yok. O yüzden şöyle boş yere duvar kırıcılarını da sallayalım. Nereye gidiyorlar? Anlamadım ya. Şu okçu kulesinin oldu. Evet, şurayı açmaya gidiyorlar. Şöyle şunun kafasına bir tane yıldırım atalım. Büyücüleri de şöyle parçalı bir şekilde sağa sola gönderelim ki hızlıca temizlik yapsınlar. Kralın da yeteneğini kullandım. Belediye binasını hızlı bir şekilde indirsin diye. yüzde altmış bir, yüzde yetmiş yedi, yüzde seksen bir. Kanalımızın yüz abone olmasına sadece dört abone kalmış. Videoyu çektiğim an itibariyle kanalımızda doksan altı abone var. Bakalım ben yarına yüz aboneye ulaşırız diye düşünüyorum. Yarınki videoyu attıktan sonra. Belki bu videodan sonra da ulaşabiliriz. O yüzden tekrar hatırlatmak istiyorum. Videomun daha fazla kişiye önerilmesi için beğeni atmayı, yorum yapmayı, ilk defa kanalıma denk geldiyseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Yani köy binası <laughs> yedi saldırıları izletmek tabii ki biraz zor ama bu bir seri. Yani illa, illaki ileride daha güçlü savaşlar yapacağız. Şimdi klan kalesi yine boş duruyor ama bir kere sütten ağzımız yandı. Atalım şunu. Evet. Bakın. Ne oluyor? Muhtemelen bir klana gir, giriyor. Daha sonra o klandan kendi isteğiyle çıkıyor veya kovuluyor. Klandayken de birlik almış. O birlikler kalıyor mesela. Bakın işte da, bundan bahsediyordum. Minyonlar hemen. Hadi vur. Evet, tamam. Şimdi hava savunması nerede? Yukarı tarafta. Biz de o zaman şöyle büyücülerimizi de öldürtmemek için hemen devleri attık. Bütün savunmaların dikkatini devlerin üstüne çektik. Oradan duvarımızı da açtık. Şuradaki okçu kulesinde kralla alalım. Zaten devler de içeriye döndü. Büyücü kulesi çok vuruyorsun devlerimize. Artık şifacıları atabilirim. O hava savunması şifacıları herhalde alamaz artık. Yani devler onları aldı bile. Şimdi şöyle arkadan ıı, Şöyle yapalım. Devlerin arkasından gönderelim. Bir tanesini de havan indikten aa, şu köşeye bırakabiliriz. Evet, şu köşeye bırakalım. Yoksa bekleyip duracağız. Bu köşede bir şey var mı? Evet, bu köşede de bir adet ordu kampı varmış. Yani bu köşelere niye koyuyorlar? Bir umut belki süreden mi patlar diye düşünüyorlar acaba? Bilemiyorum. Ama bu bir modaydı yani. Biz de öyle yapıyorduk. Niye yaptığımı bilmiyordum ama ben de köşelere inşaatçı e, binaları koyuyordum. Herkes öyle yapıyordu çünkü genelde. Muhtemelen ya süreden patlatmak amaç ya da işte e, sonradan çıkan bir bina olduğu için değil mi, şaşırtmaya mı çalışmak artık. Ama aslında bize iyilik yapıyor çünkü biz klan kalesini kontrol ettik ve burada bir ordu kampı olduğu için okçuyla burayı oyaladık. Rahat rahat klan kalesini çektik. Eğer şöyle köşelerde bina olmasaydı biz işte yavaş yavaş bir okçu buraya atacaktık, biraz çekecektik. Bir tane daha atacaktık, arkasına çekecektik. Bu şekilde uzaklaştıracaktık. Çünkü direkt buraya çekip burada temizleyemezdik. Savunma binaları attığımız büyücüleri öldürürdü öbür türlü. Yani bazen saldıran tarafında işine geliyor köşede binaların olması. Evet, son saldırımıza geçelim. Bakalım eğer istek atabiliyoruz mu? otuz üç saniye var, bekleyemeyiz. Son savaşımızı yapalım. Yine şu klan kalesini şuradan kontrol edelim. Bakalım ne çıktı. Büyücüler çıktı. Yine uğraşmayacağız. Büyücülerin kafasına bir tane yıldırım attık mı ortada büyücü falan kalmadı. Hava savunmasına yakın yerden giriyoruz. Evet, oraya bir tane dev bomba kötü oldu. Şöyle duvarı açalım. Hava savunmasına yakın yerden girmemizdeki amaç hava savunmasını bir an önce yok edip hemen şifacılarla ordumuzu desteklemeye başlamak. Hava savunmaları varken şifacıları atamıyoruz. Ya anında eritiyor şifacılarımızı. O yüzden önce hava savunmasının inmesini bekleyip daha sonra büyücü, e, şifacıları bırakırsak zaten devler ölmüyor yani ondan sonra bu hesapta, bu seviyelerde. Evet, ikiye ayrıldı devler. Tek bir koldan devam etmesi bizim daha çok işimize gelirdi ama bu şekilde de belki süreci hızlandırmaya yardımcı olabilirler. Şu yukarıda bir tane inşaatçı binası var. Ona bir tane okçu atalım. Evet, mesela bu sadece bir tanesini köşeye koymuş. Kralın da şurada yeteneğini basalım, biraz hızlansın.
yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş. Şu mikrofon olayı çok canımı sıktı. Keşke unutmamış olsaydım ya. Ya güzel bir video çıkmıştı. Ama yapacak bir şey yok. Kader. Demek ki bu savaşları yayınlamaya kısmetmiş bugünkü videomuz. Hayatta her şey istediğimiz gibi olmayabiliyor. Evet, buradan da üç yıldız aldık. Tabii burada önemli olan ne olacaktı? Savunma düzeni önemliydi. Çünkü herkes zaten üç yıldız alıyor. Bakın altıda altı yapmamıza rağmen yirmi birinci sıradayız. Çünkü savunmadan da sürekli üçlük yiyoruz. Zaten bu şeyler de bu liglerdeki, bu turnuva liglerinde zaten baksanıza ilk elli çıkıyor yani. O yüzden rahatlıkla çıkacağız zaten. Şuradaki elmaslarımızı da çekelim. beş elmas buradan gelmiş. beş elmas buradan, on elmas da buradan gelmiş. Allah bereket versin. Böyle böyle biriktireceğiz. Klan oyunları geldiği zaman çok daha hızlı bir şekilde elmas sayısını arttıracağız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar seyreden herkese çok teşekkür ederim. YouTube'un kanal videolarımı daha fazla kişiye önermesi için ve motivasyon olması için beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma ve videoma ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.